İşte efendim yok dövizden dolayı işte e, ihalelerde sıkıntılar, elden ihale kararı çıktı. Buna rağmen bir bakıyoruz ki hala daha bugün, bakın bugün İskele Evkaf Koleji'ndeydik bizler. Geçtiğimiz hafta e, Atatürk Meslek Lisesi, arkasından Kurtuluş Lisesi. İnanın ki gerçekten inşaat alanı. Yani şu anda, şu an itibariyle e, genel orta öğretim ve mesleki teknikte olan kırk dokuz okulumuzun on üçünde inşaat var. Peki bir haftada bitecek mi? Hayır, bitmeyecek. Peki neden bu kadar geç kalındı? Yani bu konuda e, işte ağırdan alınması veya e, planlama yapılmaması, e, zamanlamada sıkıntılar yaşanması veya bir takım bazı sıkıntılar ihalelerde işte falan filan hem toplanan paranın erimesine neden oldu hem de e, konteynera mahkum edilmiş oldu böylelikle. Bakın geçen e, Lefke Gazi Lisesi ile ilgili çok yakın bir geçmişte aniden ortaya çıktı ki e, bina kesinlikle dayanıksız, sağlam değil, yıkılıp yeniden yapılması kararı verdi, e, verdiler, verildi. Ve bakanlık yirmi bir tane konteyner koydu oraya. yirmi bir tane konteyner düşünün. yirmi bir, bir okul için.
Bir okul için.